Bazen üşengeç hisseder, erteleme problemimizden yakınırız. Ertelemenin nedeni yapılacakların o esnada gözümüzde büyümesi, bitirememe kaygısı, standartlarımızın yüksek olması ya da yapılacak çok fazla şeyin olması. O esnada bizim onları yapabilecek motivasyonumuzun olmaması olabilir. Tüm bunları yapabilmek için motivasyonun gelmesini bekleriz. Gelmedikçe tek adım bile atamayız. Kendimizi harekete bile geçmekten yoksun algılar, hedeflerine durmadan yürüyebilenlere imrenerek bakarız. Yapmak istediğimiz onca şeyin içinde neredeyse hiçbirini yapamadığımızı düşünürüz. Bazen yola hiç çıkmayız, bazen de karşılaştığımız zorluklarla yoldan döneriz. Hedef zor ve uzak görünür. Benimse ona gidebilecek ne motivasyonum vardır ne de gücüm. Bazen insanlar önerilerde bulunur. Şöyle yapsan başarabilirsin aslında. Bunu denedin mi? Aslında potansiyelin var ama kullanmıyorsun. Bence şunu yapmalısın diye uzar gider bu liste. Bazılarımız ne yapacağımızı bilmeyiz. Bazılarımız bildiklerimizi harekete geçiremeyiz. Bazılarımızsa yaptıklarımızı küçümser. Bu adımların bizi hedefe götürecek kadar büyük ve önemli olmadığını düşünürüz. Ve yapılacakları hep yarına bırakırız. Yarın geldiğinde ise aynı duygular tekrar tekrar yaşanır. Hep umudumuz yarındandır, yarındadır. Bu gibi durumlarda aklıma gelen bir navigasyon metaforu var. Tamamlamaya çalıştığınız işi ulaşacağınız bir hedef olarak kabul edelim. Ulaşmayı hedeflediğiniz bu yer için evden çıktığınızı düşünün. Gideceğiniz bu yere daha önce gitmediniz ve nasıl gidileceğini bilmediğiniz bir yer olsun. Rotanızı netleştirebilmek ve hangi yolları kullanacağınızı anlayabilmek için bu yeri kullandığınız navigasyon uygulamasının arama bölümüne yazdınız. Konumu buldunuz ve rotayı oluşturdunuz. Yaklaşık yarım saat kadar sürecek bu yol için navigasyonun pek çok yönlendirmesi olacak ve sizin takip etmeniz gereken adımlar olacak. Uygulama önce size yüz metre düz gitmeniz ve sağa dönmeniz yönünde bir uyarıda bulunacak. Siz bu yönlendirmeyi takip edip uyguladığınızda uygulama size yeni bir adım söyleyecek. Bir kilometre düz gidin. Bu adımı da tamamladınız ve yeni bir uyarı. Işıklarda U dönüşü yapın. Hafifçe sağdan devam edin. Siz bu adımları takip ettikçe yönlendirmeler devam edecek. beş kilometre düz gidin, hafifçe soldan devam edin, yüz metre sonra sağa dönün gibi. Bu yönlendirmelerdeki her bir adım önce ana hedef karşısında çok küçüktü. Takip edilecek bu listede onlarca, belki yüzlerce adım vardı.
Yaklaşık yarım saatlik bu yol için yüz metre düz gitmek, sağa girmek, U dönüşü yapmak bu karmaşanın içinde oldukça basit adımlardı. Fakat takip ettiğiniz bu yönerge günün sonunda bizi hedefimize ulaştırdı. Hayat içinde hayal ettiğiniz ya da hedef olarak belirlediğiniz her şeyi de böyle düşünebilirsiniz. Yollar bazen uzun, bazen kısa olur. Atmamız gereken adımların listesi bazen az, bazense kabarık olacak. Hal böyleyken o küçük adımların toplamı sizi hedefte kılacak. Bu nedenle hedefe yüz adım olarak değil, önce tamamlanması gereken sadece tek bir adım olarak bakmak gerek. Bu adımı tamamladığınızda yapacağınız şey yine sadece tek bir adım atmak olacak. Biz hep bir adım atacağız. yüz dediğimiz şey bahsettiğim birlerin toplamı olacak. Bu nedenle gözümüzde büyüttüğümüz, yapılamayacağına inandığımız, şu anda üstesinden gelemeyeceğimizi düşündüğümüz her şeyi bir bütün olarak bakmak yerine bunu parçalara bölünmüş bir halde değerlendirmeye çalışalım. O işin tamamı büyük ya da zor olabilir. Fakat onu parçalara böldüğümüzde ve ilk adımımızın sadece küçük bir parçayı tamamlamak olduğunu düşündüğümüzde hem gözümüze daha kolay görünecek hem de tamamlamak zor olmayacak. Sonra küçük bir parça daha yapacağız, bir parça daha ve bir parça daha. Hedefimiz tamamını bitirmek değil, bir parça daha yapmak olacak. Ve sonunda bu parçalar bizi bütüne götürecek. Erteleme davranışınızı azaltabilmek ve ortadan kaldırabilmek için değiştirmemiz gereken bu küçük bakış açısı zamanla davranışın değişimini de sağlayacaktır. Denedikten sonra deneyimlerinizi bizimle paylaşmak isterseniz yorumlara bekliyorum.